<coughs> Ya başlangıcı böyle yapmayacaktım ya. <coughs> Kusura bakmayın hastalığım yüzünden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin' In The Cross hafta üçü sonunda Last Real'ı şarkısını yapabildiğim için artık çekmeye karar verdim. Çünkü Bendy'nin de zaten ik-, ikinci oyunu geldiği için artık benim bu videoyu çekip artık In The Cross'u salıp başka modlara geçmem lazım diye düşündüm. Haklıydım da. Ayarlarımı bir kontrol edip gitti bak. Hepsi sıfırlanmış. Neyse. Ha'da artık şu haftayı çekelim. Last Real'ı üç defa deneme hakkı koydum kendime. Eğer bunları da geçemezsem şey yapacağım. Bot play açıp artık size her şeyi göstereceğim. Bismillah diyerek başlıyoruz. Roblox'ta zaten ben, e, her zaman kasamadım. E, uğraşamadım her zaman. Oyun, oynayamadım Last Real'ı. Ne de olsa okula gidiyordum. Diğer bir de Blox Fruit'e sal-, sardığım için bu, bu aralar başka oyunlara kasıyorum. O yüzden işte F N F'yi sağ-, bayağı bıraktım. Bildiğim bıraktım. <clears throat> Bu aralar yeniden başladım. Eski ellerimin hızına yetişemem ve şu an Adana'da kış olduğu için kötü oynayabilirim. Bayağı kötü oynayabilirim. Neyse işte. Hadi bakalım başlayalım. Imminent Demise. Bayağıdır oynamıyorum ya. Özlemişim lan bu şarkı. Bu şarkıyı bile özlemişim. Hazırlanayım. Bu da ilk bize son geliyor okla ve susuyorum. Ama işte oyun dondu. Ben ne yapabilirim? Ve Ben bunu etsilemişim ne güzel ya. Aga be. Hadi bakalım. E tabii ki şarkı bu da bitmedi. İyi kimse yok mu? El. El kapalı. E tabii ki ben de bunu duydu. Enedosa kendi tahtasına vuruyoruz. Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Evet, ilk şarkı bu şekildeydi. yüz F P S alıyorum lan. <laughs> yüz yirmi birazdan o düşer yine.
Sheep, sheep,
Şip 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 uyumaya gidiyorum ve uyuma zamanı ve öyle bir şey diyordu.
My lord.
Benim lordum. Hı, ne oluyor? What, ne? Hmm, görüyorum.
Hmm, I see. There's only one way to put an end to this, but it's not gonna be pleasant.
Sanırım bunu yine yazacağım kesin editte.
What the?
What the f- <laughs> Bunu yapmasam olmaz mı? <laughs> What the f- Yani. Evet, geldik Allah'ın cezası oklara. Ben bunlara artık tuzak oklar demiyorum. Direkt Allah'ın cezası oklar diyorum. Mürekkep oklar klasiğimiz. Gölge oklar. Sen de klasiğimiz oldun artık. Roblox'ta kasarken bayağı unutmuşum oynamayı. Şimdi susuyorum ve şarkı sizlerle olsun.
İşte geldik. Bismillah. Ananın. Bundan bile korkuyorum artık şu an. Aşırı odaklandım. Ananın. Neyse ıskalayınca o kadar şey yapmıyormuş. Can götürmüyormuş, iyi bari. Ya ne bakıyorsun? Başa ta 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 ta. Başa ta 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 ta. Bir. Ananın. Bu da şimdi ne kadar zorlandığımı hatırladım. Ama yine de fullledim canı. Aga ben Last Real'da kesin öleceğim, bundan emin oldum. Ama merak etmeyin, zaten üç tane deneme hakkım var. Şimdi bir şey yapamam. Ya benim bu videolarıma neden de geliyor, kötü değil. Hı. Seni öldürmeye geldim. Al sana. He. Eee. Örümcek korktun mu? <laughs> Der gibi baktı boyfriend ya. Boyfriend diyorum, o maymun kafa. Bismillah. Geldi yine. Nefret ettiğim kısım. Last Reel. Bismillah. Geliyordu. Penguş. Space tamam. Tamam saldırı. Tamam.
Ananın nikah. Öldü o, tamam. Oğlum Roblox'ta daha zormuş lan bu kısım. Jumpscare geliyor. Dedim. Öldü. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bir şey diyeyim mi? Şeyde daha zor lan Roblox'ta. Siz karar verin, siz de oynayın bir. Panikten oynayamıyorum anasını. Oğlum panikten oynayamıyorum ya. Şeydeki hali valla daha zormuş ha. Roblox'taki. Ben o kadar boşuna kasmışım lan. Teşekkürler, ben de onu öldürdüğün için ama onlar yeniden gelecek biliyorsun değil mi? Şimdi burada full odaklanacağım. üç, iki, bir, go. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sanki önüme cin çıktı da şey çekiyorum anasını. İşte nah çekerim sana şimdi ben de. Kusura bakmayın, bunu söylemek zorundaydım. Ula bir, bir buçuk ayım ya da üç ay falan gitti ben bu şarkıyı geçmek için. Gözümde büyütmüşüm abi. Aga ben Roblox'ta bu zaten ekstra zormuş ya. Aga be. üç ayım boşa gitti desenize. Ne aynen V T'ye benziyor bak.
Bence yapma. Bendy sinirlendi. Bendy, Bendy is rage mode. Run run run. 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 Tek bir şey yazacak. Koş. Kaç. Bu şarkıyı geçemiyorum ama arkadaşlar. O kadar oynamama rağmen. Last Year o kadar oynadım ama Nightmare Run o kadar oynayamadım. Nightmare Run çünkü ben tuzak okları kaparak oynadım. Kapatarak yani. Anasını sattığımın Nightmare Run'ı ya. En azından birazcık gideyim, benim için bu da bir başarıdır. Ha, bu da öl öleceğim aynen. Önümü göremiyorum. Dikkat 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 dikkat. Anasını. Öldüm öldüm dedim. Neyse arkadaşlar, şu an ben birazcık videoyu kısa tutmak istediğimden ve şöyle diyeyim. Şimdi tuzak okları kapatarak oynayacağım. Nedeni şu arkadaşlar. Ben hep Last Real'ı çok fazla büyüterek oynadım bu In The Cross modunu. Ama tabi daha bitmedi mod bu hafta bitince. Daha ekstra şarkılar var. Siz daha durun, nereye kaçıyorsunuz? Bu Hayırlısıyla Allah'ım bugün bir hafta üçü bitireceğim. Ya ikinci oyununu oynarım belki. Bedava bir yerde bulursam, paralıysa oynamam. Lan ne oluyor? Şey yaptım. <laughs> Oyun kafayı yedi arkadaşlar, evet. Aa. Tamam. Arkadaşlar böyle devam edelim. Mekanikleri kapattım da direkt buradan başlattım. <laughs> Çok iyi. Ananı oyun kasma. Yalnız oyun kasma sadece çıktığı yapıp baştan gireceğim. Ananı. Oyun kasma.
Merdiven style. Abi diyorum Roblox'taki daha zordu. Çünkü tuzak oklar o kadar belli olmuyordu. Bu yüzden ben Roblox'takini üç beş defa yirmi bin kere öldüm herhalde. Buradaki daha kolaymış aga be, ben bir buçuk ayımı boşa getirdim. Bir buçuk ya da üç ayımı boşa getirdim aga be. Enter'a bastım kadar. Bu arada <laughs> boyfriend'in sağ oku aşırı hoşuma gidiyor. Clean klik basınca bunun e, saydığını unutmuşum. Sağ ok. Boyfriend sağ oka basınca orta parmak çekiyor. Çok hoşuma gidiyor ya. Şurada. Ananı. Ya hocam bir kere kasma sen. Ben ne zaman bir oyun çeksem kasıyor amına. İşte. Huh. Şimdi kırk sekiz ıska onu görmezden gelin arkadaşlar. Boş ver, boş, boş. Onu görmediniz ya. Ee, Şerpe'nin ne olduğunu bilmiyordum ama e, mürekkep şeytanını sinirlendirirsen başına kötü şeyler gelir veya öyle bir şey dedi. Edit X onu söyler. Sesi fulleyeceğim.
Bunu kaçırdım. Muhteşem o. Ya. Evet, sonunda. Sonunda şu haftanın sonu görebildim. Aslında videolardan bakmıştım ama. Evet, bitiş ekranı. Dene dene. Teşekkürler, teşekkürler. Ama bunu şimdiki zamanı bırakmam beş altı ay oluyor bu mod çıkalı. O ses neydi acaba? Acaba? Ne yazık ki arkadaşlar, bonus şarkılar için. Ama dur, duruyor mu? Oo tamam, he, hepsi duruyor. Fake Machine. Heh. Tamam. Bunun için de ayrı bir video çekeceğim tabii ki de bonus şarkılar için. <laughs> Ya kapıyı git, internet olan bir yere geç. Aga. Hayır, bana şimdi bu kadar şey geldi ya, sıkıntıma gitti. Video kaç dakika oldu lan? Sıra şarkılar dair bir video olacak. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Editte ne kadar e, süre olur, süresi ne kadar olur bilmiyorum ama ben de şu an yarım saat oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda sonuna geldik. Gözünüz geçti. Çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok saçma bir kapanış ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.